Ne oldu, geldi mi koltukların?
Geldi geldi.
Ay vallahi çok merak ettim. Şunu açsana.
Bebek evi mobilyasıymış. Alırken gözümden kaçtı. Zaten o yüzden bu kadar ucuzmuş. Nerede oturacağım ben şimdi? Gülme Toprak, lütfen gülme. Gülme, gerçekten gülme.
Feride bir şey söyleyeceğim. Bence çok güzel. Bak.
Yapma, yapma, oturulmaz oraya, yapma. Kalk oradan.
Bir şey diyeceğim. Gel gel.
Ya saçmalama lütfen Toprak, zaten sinirim bozuk.
Ne olur gel. Bir tane. Film izleyelim mi?
Toprak lütfen saçmalama lütfen. Nasıl oturacağım oraya ben ya?
Gel ya gel. Gel bir tane.
Toprak nasıl oturacağız biz buraya?
Bir şey söyleyeceğim. Ne olur bir film koy izleyelim hadi.
Ya daha neler ya, lütfen dalga geçme ya. Lütfen gülme, gülme.
Ben çok iyiyim ya şu an. Hı?
Ben nasıl bir hata yaptım Toprak? Kimseye söyleme sakın, kimseye söyleme Toprak.
Yo, misafir çağırırız bak. Bir, iki tane arkadaşını çağırabilirsin. Bu Gülcan.
<laughs> Ya, Gülcan mı?
Bu.
<laughs> Vallahi tam Gülcanlık.
Bence çok güzel oldu.
Dua et de kimse almış olmasın.
Ya Feride orada işte.
Ya kimse almamış. Hadi gel. Kimse almamış Toprak. Hadi iki el atalım da birlikte taşırız değil mi? Gel.
Ya Feride bıraksan ben bakkaldan birini bulurum.
Olmaz öyle şey. Zaten Rüstem Bey'le birlikte yaptınız o işi bir kere. Ben bir daha kimseye yaptırmam. Ayıp olur vallahi Toprak.
Ya Feride ne alakası var? Bir koltuk taşıyacağız.
Ya olmaz. Dur bir dakika. Yaparız birlikte, hallederiz ya. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ay bunlar kediler mediler oturmuş olmasın. Bak bütün gün dışarıda ya da toz kiri olmuş olmasın bu sakın.
Ya Feride ne olacak? Yıkarsın geçer ya.
Ha?
Hiçbir şey olmaz, yıkarız.
Ha yıkarız geçer, tamam.
Geçer. Hem bak bir şey diyeceğim. O evdeki çocuk koltukları var ya. Onları da Gülcan'a verirsin.
Artık rahat rahat siz evciliğinizi oynarsınız. Sen 7 tane çay içersin vallahi.
Of evet ya.
Sen olmasan ben ne yapardım Toprak?
Hadi sen burada bekle de ben birini bulup geleyim.
Tamam.
Bir yere ayrılma ama.
Buradayım.
Hı, bak kaparlar. Kıpırdama oradan.
Ay, benim tatlı güzel koltuklarım ya.
Ev gibi.